TCG Anadolu ve 15 Savaş Gemisi Preveze Deniz Zaferi ve Deniz Kuvvetleri Günü nedeniyle Boğaz geçişi ve selamlama yapıyor. Ayrıntıları Osman Terkan aktarıyor.
Zehra, Preveze Deniz Zaferi'nin 486. yıl dönümü kutlanıyor ve bu kutlama kapsamında da şu anda İstanbul Boğazı'nda geçiş töreni var. 16 gemiyle İstanbul Boğazı'ndan geçiş yapıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı fırkateynler, hücum botlar, korvetler, denizaltılar, öyle ki TCG Anadolu gemisi, Türkiye'nin sancak gemisi de tabii ki liderlik ediyor bu geçişe. Saat 11'e kadar bu geçiş devam edecek ki az önce Karadeniz'den İstanbul Boğazı'na giriş yapıldı ve gemilerin de istikameti Beşiktaş'taki Barbaros Hayrettin Paşa türbesi olacak. Orası o türbe selamlanacak. Çimariva selamı verecek donanmaya bağlı Bahriyeliler, askerler. 486. yıl dönümü Preveze Deniz Zaferi'nin ki bu kapsamda etkinlikler düzenlenecek. Türkiye'nin dört bir yanında, tabii İstanbul'da da etkinliklerin sabah saatlerinde başladığını söyleyelim ve gün boyu da bu etkinliklerin süreceğini belirtelim ki 13 gemiyle şu anda 16 gemi geçiş yapıyor ama sonrasında 13 gemiyle 13 liman ziyareti yapılacak ki bu gemilerde vatandaşların ziyaretine açılacak. Şu an için ekrana da geliyor. Bakın İstanbul Boğazı'na Karadeniz tarafından, yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden o istikametten doğru gemiler TCG Anadolu Sancak gemisi, Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olarak envantere girmişti. İşte o geminin önderliğinde ilerliyorlar. Şu anda İstanbul Boğazı'nda 16 gemiyi görebileceksiniz. Dediğim gibi tabii güzel bir görsel şölen sunuyorlar aynı zamanda İstanbullular için. İşte bordo numaraları da görüyorsunuz. Fırkateynler, yine hücum botlar, denizaltılar, Türkiye'nin vurucu gücü, Mavi Vatan'ın bekçileri onlar ve şu anda da TCG Anadolu liderliğinde fırkateynler, hücum botlar, denizaltılar, Çimariva selamı yaparak Bahriyeliler Beşiktaş'a doğru ilerliyorlar ve saat 11'de de Barbaros Hayrettin Paşa türbesi selamlanacak.